Bu ilişkide daha çok kim kendini feda ediyor? Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normal. Günaydın arkadaşlar. Yeni gelenlere kendim hakkında bilgi vermek zorundayım ki ben Hristiyan büyücüsüyüm, Yahudi, Rus, Şaman, Gürcü. Esasen vudu bebeklerinden karşı tarafın cinselliğini, beynini size bağlıyorum ya da ayırıyorum. <clears throat> Arkadaşlar, biraz kendim hakkında bilgi vermek zorundayım dediğimde neyi kastediyorum? Yeni gelenler benim tanımıyorlar. Siz beni tanıyorsunuz. Instagram sayfamı, TikTok sayfamı takip ediyor. Ama yeni gelenler bilmiyor. Bak bu, bu kadın kimdir? Ne konuşuyor? Tarot mu bakıyor? Arıyorlar beni. Ablam sanki bir şey gördüm de tarot mu bakıyorsun? Büyücü müsün? Böyle işte. Böyle akılsız insanlar için konuşuyorum. Hatırınıza değmesin, çok akılsızsınız. Akılsıza akılsız derler. Kardeşim ben burada sabahtan akşama kadar konuşuyorum. Özde tarot açılımının yarısını ancak kendim hakkında konuşuyorum. Bunu duymuyorsunsa sen neyi duyuyorsun? He baktım, sizi gördüm ama onları görmedim. Söze bak. Baktım, sizi gördüm ama bu sözleri duymadım diyor. Yani insan ne kadar mal olar. Ya insanı niye çileden çıkarıyorsunuz kardeşim? Ha diyorum ki Nazlı videoda sakin ol, sakinleş, bir güzel konu. Mümkün değil. Yani sizinle bazılarınızla cidden içimden bir söz geliyor demek istiyorum ama demeyeceğim. Bazılarınız hak ediyorsunuz bazı şeyler. Çok iyi anladınız sen ne demek istiyorum. Sen hak ediyorsun. O cahilliğinle var ya her şeyi hak ediyorsun. Biraz uyanın. Biraz kafanızı çalıştırın. Bugün sabah Yusuf Güney'in bir videosu düştü önüme Instagram'da. Orada kadınla konuşuyor. Diyor ki bu sözleri de durmadan. Evet, Yusuf Güney böyle bir cümle kurdu kadına ki bir sonraki cümlemi merak ediyorum. Bir sonraki sözümü merak ediyorum. Durmadan bu kadına bu sözü dedirttirdi. <laughs> Yusuf Güney, seninle ben bir yüz yüz, yüz yüze gelsek de seninle konuşalım ya. Senin kafan kusura bakma ama düzgün çalışmıyor. Yani bu sözü demek zorundayım. Yani herhangi bir insana desen ki ben deliyim, ben deliyim, ben deliyim, ben deliyim, ben deliyim. Anında beyin durar. Niye? Çünkü odaklandı o cümleye. Bu psixologiyadır. Sen insanlarla alay mı ediyorsun? Yani senin önündeki de akılsızdır ya. Bir daha onu tekrar ediyor. Bir sonraki cümlemi hayal ediyorum. Bak, bak. Bunu deyince beyin duruyormuş. Herhangi bir sözü durmadan beş kere altı kere deyin. Bu psixologiyadır. Beyin odaklanıyor ona ve duruyor. Düşünmekten vazgeçiyor. Burada ne var ki? Bir de özünü öyle gösteriyor ki sanki evliyadır, tövbe estağfurullah, Mehmet peygamberdir gelip Ya Allah aşkına ya, görüyorsun ki cahildir insanlar. İnsanları kullanma lütfen. Sözüm sanadır Yusuf. Anladın? Sen kimsin bilmiyorum. Geç önüme de gel bir seninle konuşalım. Bakalım zihnimizi bir yarıştıralım. Böyle insanlara güvenmeyin kardeşim ya. O sizin cahilliğinizi kullanıyor. Evet tamam, I Q'su güçlü olabilir. Yusuf Güney'in I Q'su çok güzel çalışıyor. Anladınız. Aynı benim gibi benden de yüksek olabilir. Benden zayıf da olabilir. I Q'su güçlü insanlar önündeki cahil insanları kullanmaya çalışar. Ama bu insanda vicdan varsa bu bunu yapmaz. Yusuf Güney'i ben biraz akıllı zannediyorum. O problem değil. Ben biliyorum onun akıllı olduğunu ama bazen aklının kullanma yerini bilmiyor. Karşısındakini mal yerine koymak akıllılığı göstermez. Sen o insanı kullanıyorsun. Onun aklını kullanıyorsun. Anladın? Yani ne anlatmak istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Her gördüğünüz şeyi gördüğünüz gibi kabul etmeyin. Mesela diyelim ki siz domates almışsınız elinize. Dikkatli bakın. Domatesin neyini görüyorsunuz? Sadece yüzeyini, değil mi? Kırmızı olduğunu, bitti. Ama biraz düşünürseniz içindeki çekirdekleri de görebilirsiniz. İşte bunu üçüncü göz görüyor. Üçüncü göz nedir? İlk önce gördüğünüzü aklınızda yaratan. Anladınız mı? Siz beni çok güzel anlıyorsunuz aslında bazılarınız ama zihninizi kullanmak istemiyorsunuz. Ne demek istiyorum arkadaşlar? İşte büyücülerin işi budur. Ben bunu demeye çalışıyorum. Bizim işimiz, yani benim işim, ben başkalarını demiyorum. Benim işim e, sizi yönlendirmektir. İndi bazılarınız diyeceksiniz ki büyü yoktur. Aslında büyü gözle görünmeyen bir şeydir. Nasıl ki mesela bizim aklımıza yeritmişler ki e, geçmişte falan şey olmuş, falan şey oldu, melekler indi gökyüzünden. Lan dün okuyorum, bir Allah'a kurban olum akıllı biri yazıp şey var, akıllı insanlar var Allah'a şükür, hep onlar olsunlar ya. Bu melekler var da niye Filistin'in üstüne gelmiyor? Lan hakikaten de hiç düşünmüyor musunuz ki bunlar var da asırlar önce her şeyi yapıplar da şimdi niye yapmıyorlar? Bir de ben Kur'an-ı Kerim'de ne okumuştum biliyor musunuz? Ben okumuşum Kur'an-ı Kerim'i. Orada yazılıp ki e, bir gün elə insanlar çıxacaq ki onlar buna karşı olacaqlar, bax bax. Və əgər desələr ki eskiden bu şeyler vardı da şimdi niye olmuyor? Onlar günahkardılar, şeytandılar. Hayır. Onlar biliyorlar ki bir gün böyle insanlar çıxacaq və buna karşı çıxacaqlar. Akıllı insanlar var. Əlbəttə, I Q'su güclü, düşüncəsi temiz, zihni çalışan insanlar var. Lan bana mantıkla biri gelsin desin ki kardeşim Bu ben çok derine gitmek istemiyorum. Derine gidersem ortaya öyle şeyler çıkarırım ki. Bak ben istemiyorum kiminse inancını kırayım. Hayır, herkesin kalbinde Allah'ı var. Ve bu Allah'ı biz bilmiyoruz. Sadece inanıyoruz. Biz buna inanmasak her bok yeriz. Anladınız? İnsan bir şeyden korkması lazım. Ama bunu bu kadar çirkinleştirme, bu kadar büyütmek lazım değil. Tamam, Kur'an-ı Kerim e, akıllı bir insanın tarafından yazılmış bir kitaptır. Ve terbiyevi bir kitaptır. Ahlaki bir kitaptır. Anladınız ne demek istiyorum? Evet, Muhammed Peygamberimiz çok akıllı bir insan olup. Peygamber diyoruz. Peygamber sözünün manasını biliyor musunuz? Akıllı insan demektir de. Evet, Peygamberimiz gibi insanlar da çok olup rahmete gidipler, hayatta yoklar. Ama hiç kimse korkusundan ona peygamber diyemeyip. Mesela dervişler olup biliyorsunuz, dünyanı gezip çok şey bilip, bunların çoxu da peygamber gibidir. Siz de biliyorsunuz. Ama bunu çok da aşırı, yani dinimizde bu çirkinleştirmek lazım değil. Peygamberimizi de dinleyin, Kur'an-ı Kerim'i okuyun, orada güzel sözler var ama unutmayın Kur'an-ı Kerim'de başka şeyler de var. Lütfen. Mesela biz büyücüler, bizim hakkımızda da yazılar var. Bizi kabul etmiyorlar. Niye? Geleceği görmemen lazım. Bak, geleceği görünce günah yapıyorsun. Niye? Çünkü çok şeyi görünce günahlarını bilip yanlışlarından geri dönüyorsun. İnsanın yanlış yapması lazım diyor. Anladın? İnsan yanlış yapa yapa büyür. Siz anlıyor musunuz ben ne demek istiyorum arkadaşlar? Lütfen çok dikkatli dinleyin beni ya. Bazı nüanslar var. Ben yine de diyorum çok açıklama vermek istemiyorum. Ama lütfen beni dinleyin ve bir uyanın ya. Bir uyanın lütfen. Bu Türkiye nereye gidiyor ya? Bu çok üzülüyorum ya. Bu Türkiye dağılacak. Siz anlıyor musunuz? Türkiye, Türkiye mahvoluyor. Emin olun. Ben çok üzülüyorum. Cahillik baş alıp gidiyor. Ne olur ya. Gidip ben demiyorum üniversite okuyun. Alın elinize telefonlarınızı. Biraz daha kendinizi geliştirin. Biraz daha teknolojini ne bileyim bu e, kitaplar var. Elektron kitaplar var. Bir okuyun. Dünyanı anlayın. Dünyanın düz hatta olduğunu düşünmeyin. Eski devirlerdeki gibi ya. Bazılarınız çok geriden geliyorsunuz ya. Ee, eskiden derler ki dünya üç tane tıspa, tosbiğin, tısbağanın kafasındadır, belindedir. Ya niye o güne düşmüşsünüz kardeşim ya? Bir uyanın lütfen ne olur. Ben hangi e, büyüleri yapıyorum arkadaşlar? Biraz onun hakkında konuşacağım. Ben psikologum he arkadaşlar. Ben pedagog psikolog olduğum için bu kadar uzun konuşuyorum. Benim işim insanlara neyse anlatmakta, anlıyor musunuz? Ve bu kötü bir şey değil. Buradan eğer bir şey öğreniyorsunuzsa bu da iyi bir şey. Kendinizi böyle aciz gibi görmeyin. Mesela ben bir yaşlı insan konuştuğumda çok dikkatli dinlerim ki ondan bir şey kaparım ya. Öğrenirim. Öğrenmek terbiyesizliği, ahlaksızlık değil.
Siz benden öğrenirsiniz, ben de başkasından öğreniyorum. Ne var burada? Öğrenmemek edepsizliktir, mallık edepsizliktir, koyunluk edepsizliktir. Anladınız mı? Geri getirme, bağlama. Vudu bebeklerle de var, yumurtayla da var, mum bebeklerle de var, mumla da var, runik programlarla da var. Hatta benim hudu bebeğim var ki vudu bebeğin kardeşidir. Ben normalde yüzde doksan dokuz onu yapıyorum. Hudu bebek runik programlarla vudu bebeğin karışığıdır. Bunun hakkında Instagram'da bayağı anlatmışım. En efektifi odur. Fiyatta da en yükseği olan odur. Ee, ayırma işlemleri, boşandırma, ayırma, birbirlerine nefret ettirme, anladınız da. Mahkeme kazanmaları, alkol, esrar temizlemeleri çok önemlidir. Çakra temizliği, hapis cezasının kısaltılması, hapis cezasının e, uzatılması, e, sonra çakra temizliği çok önemlidir ki insanın bütün hayatını değişir. Kısmet açılımları, iş yollarının açılımı, çocuk ahlakı, hastalık tedavileri, beyin geriliği, otizmli çocuk. Bazılarınız biliyorsunuz benim oğlumun Muhammed Hakan'ın e, otizm olduğunu. <clears throat> Benim oğlum öyle doğmuştu. Ee, nasıl doğmuştu onu da anlatayım biraz. Otizmli anneler biraz e, bilgi edinsinler. <clears throat> Benim çocuğum dünyaya geldiğinde, ben ki öğretmenim, o çocuk dünyaya geldiğinde ben anladım ki bu çocukta bir problem var. Ee, Muhammed doğduğunda sessiz doğmuştu. Yani onu vurdular poposuna falan filan ama ağlamadı, gülüyordu. Bu benim tuhafıma geldi. Onu getirdiler, camın altına koydular. Biraz e, çabuk doğmuştu. <clears throat> Ve normal çocuklar ağlar. Muhammed oynuyordu. Yeni doğulu bey. Muhammed böyle oynuyordu. Ben şoktaydım. Bu çocukta normal olmayan bir şey hissettim. O da öyle normal olmayan, anormal demiyorum. Sadece bu çocuğun çok zekalı olduğunu anladım. Doğduğunda ben hele masadayım. Kusura bakmasınlar burada büyükler. E, bu hakta normalde kadın konuşmaması lazım ama ben bazı şeyleri anlatıyorum. Ve çocuğu bizim odaya getirdiler. Benim e, yattığım odaya getirdiler. Getirdiler, çocuğu kucağıma verdiler. Ağlamıyor hala. Eşim de ben de dedik bu çocuk niye ağlamıyor? Doktora şikayet ettik ki bu çocuğun ağlaması lazım. Bu yemek istemiyor. Acıktığında midesi bağırması lazım. <laughs> Zili basması lazım ki bana yemek verdi. Ama sesi çıkmıyor. Aa, siz niye problem çıkarıyorsunuz? Daha iyi böyle çocuklar hiç herkeste olmaz. Allah'a şükür edin. Ya ne Allah'a şükür edeyim ya? Her şeye Allah'a şükür, Allah'a şükür. Ona göre bugün de sizde. Ben dedim bu çocukta problem var. Dinlemediler benim. Arkadaşım, Allah'a şükür etmemişten önce birincisi bu işin köküne bakmak lazım. Allah'a her şey için şükür etme. Mal mısınız kardeşim ya? Param yoktur, Allah'a şükür. Allah verir. Eşim gitti, Allah'a şükür. Allah verir. La öyle şey mi olur ya? Sizi niye böyle büyütmüşler kardeşim ya? Niye her şeye şükür ediyorsunuz? Ya şükür nedir biliyor musun? Allah'ım teşekkür ederim ki Allah'ım şükür ki Allah bana akıl vermiş. Ya buna şükür edebilirim. Başka yerde kalan hiçbir şeye şükür etmiyorum. Çünkü her şeyi ben yapıyorum. Ben olmasam benim masam olmaz. Ben olmasam bu çocuklarım olmaz. İndi biri oradan ağzı göçe kalkacak, başlayacak.
Ama Allah da olmasa çocuğun olmaz. Allah zaten seni hayata niçin getirmiş? Ay mal. Getirmiş ki bu dünyanı yönlendiresin. Allah senin o başı içindekini niye vermiş? Mal kimi yaradardı da. Hayvan gibi seni hayata getirirdi de. Bilərdi ki qoyunsan, çiməndə ot yeyirsən. Allah sənə beyin verib insan gibi göndərib ki, ondan əl çəkəsən, onu rahat bıraxasan, Allahı rahat bıraxsan, hayatına devam. Yoxsa sən, affedersin, tuvalete gidiyorsun. Bax, Allah elə elədi ki, qarnım ağrıdı. Hakikaten, yəni <clears throat> mən inanmıyorum ki, dünyada Türkiye gibi cahil bir devlet olsun. Kusura bakmayın, ben gördüğümü söylüyorum. Ben oğlumu otizm olduğunu orada anladım. Evet. Ve hemen günden itibaren hiçbir söz falan vermedim kendime. Çocuğumla ilgilenmeye başladım. Ben, benimle arayın, konuşun bir. Eğer bir şeye ihtiyacınız varsa hem runik programlarla çocukları tedavi ediyorum. Hem de diyeceklerim şeyler var otizm annelerine. Ki mesela geç kalmış olmasın, dokuz yaşına kadar, esasen de iki yaşından. iki yaşında hissedersiniz. Çocuk konuşmuyor, annesinden başka hiç kimseyle odaklanmıyor, annesinden başka hiç kimseni istemiyor, göz kontaktı yapmıyor. Otizm e, belirtileri çok kolaydır. <coughs> Bir de var ki karışık otizm. Yani bakıyorsun ki Muhammed öyleydi. Bakıyorsun ki bir tarafı otizmdi, bir tarafı normaldi. Oo, bu lap tehlikelidir. Mesela Muhammed daha tehlikeli. Allah'a şükür <clears throat> yüzde doksan dokuzdan yüzde yirmiye inmiş derecededir şu an Muhammed. Takıntılar var. Evet. Mesela Muhammed normal çocuktur. Ha? Birden otizm uyandırıyor. Birden baksan ki kafa gitti, böyle böyle yapıyor. Böyle. Ona hiçbir şey yapamazsın. Bırak, koy yapsın. Senin işin o çocuğa dil öğretmek, kendisini ifade etmek ve unutmayın, otizm çocuklar birinden korkması lazım. Yani o demek değil ki çocuğunu döv öldür. Hayır, yanlış anlıyorsunuz. Cahil düşüncelere girmeyin. Sadece Muhammed bunu yapma olmaz. Muhammed bunu yapma olmaz. Anladın? Olmaz sözünü bilecek. Yoksa istediğini yapar, tepene çıkar. Benimle iletişime geçmek isteyene iki WhatsApp numaram aktiftir. beş yüz yedi sekiz yüz yedi on üç yetmiş yedi, beş yüz beş beş yüz doksan beş on üç yetmiş yedi. İkisi de TikTok'ta sayfamda var. Profil resmime girin. Orada resmim var. Altında var. Bir de Instagram adresim Naz Dünyası yetmiş yedi, V P N'den girebilirsiniz. Geçelim açılımıza. Bu ilişkinin en çok <clears throat> kim kendisini feda ediyor? Bakalım mı bu ilişkide en çok kim feda ediyor kendisini? <coughs> Görüyorsunuz da sesimi. Bunlar hepsi. Şimdi bazı lan yemin ederim gülmeyim geliyor. Erkek, sana erkek demek istemiyorum ya. Avratsın sen. Erkek normal olur. Erkek dediğin sözünün keseri olur. Ben böyle büyümüşüm. Benim babamın sözünün keseri vardı. Erkek oydu.
Senin gibisi erkek değil. <clears throat> Videonun altından ne yazmış? Böyle büyücüsün. Git kendini tedavi et de. Ne bilirsen tedavi etmemişim. Öskürüyorum diye bunun için büyü mü yapmam lazım? Kül senin başı var. Şimdi sen başka şey bırakıyorsun. Onun için büyü mü yapalım? Yapalım, bırakma. Şiş şiş patla. Mal. Doğrudan malsın ya. Bir de bakıyorsun Suriye aldı. Başına böyle bir emmame takıp. Neyse. Allah biliyor ya benim kalbimi. İnşallah ben öyle dua ediyorum ki bu cahillik birden uyanasız olmasın. Bu ilişkide en çok kim kendini feda ediyor? Niyet edin kendinizi. Bakalım kim kendisini feda ediyor? Nasıl bir ilişki? Hmm. Sakinlik pozisyonundasın. Güzel. Meditasyondasın. Aferin kız. Kendini sakinliğe almışsın. Alttan alttan izliyorsun adamı. Oh, güzel. Çünkü bu adamdan şüphe ediyorsun. Evet. Adamın duyguları var. Bir şey demiyorum. Ama sen bundan emin değilsin. Gizlin gizlin bir takip ediyorsun. <laughs> Haklıymışsın bir tane. İhanet ediyor sana. Bundan şüphem vardı da ben şimdi söylüyorum. Elə bir ki özel bakım yaptırıyorsun. Öyle düşün. Bu var ya çok kendine bakımlı, yemeğini bilen boğa burcu. Boğa burcu. Oho. Tam da boğadır bakın. Boğa burçları erkekler. Sana sahip çıkmaz bir tane. Bu ancak kendisine sahip çıkar. Boğalar ancak kendilerini seviyorlar. Emin olun. Valla yanlışım varsa benim videomu şikayet edenin anasını, avradını, çocuğunu baştan ayağa büyüye bürürüm. Emin olun. Çünkü isimleriniz çıkıyor orada. Anında bütün hayatınızı mahvederim. İşiniz, gücünüz, eşiniz, çocuğunuz hepsi sizden yüz döndürür. Doğru şeyi kabul etmiyorsunuz siz Türkler. Kusura bakmayın ama demek zorundayım. Kuzum, sen zaten mutlu bir kadınsın. Niye hayatına böyle akılsız alıyorsun, dengesiz alıyorsun? Bu seni mutlu etmez ki. Seni sen mutlu edebilirsin. Alma böyle bir insanı ya. Evet. Taş bu ya, taş, duvar, duvar. Bak. Duvardan bir arkadaşım. Bu karta çok dikkatli bak. Burada bir erkek var taştan, görüyor musun? Ama bir taraftan da yeşeriyor. Yeşilliği veren sensin. Sana lazımdı kimse yeşertmek. Ben her zaman söylüyorum. Eğer erkeğin canında yoksa potansiyel, sen onun ne kadar o kuyuya ne kadar su döksen de o kuyu dolacak mı? Düzeltebilecek misin? İnsanı otuz yaşından o tarafa değiştiremezsin. Bunu unutma. Bu da öyle. Düşünüyorsun ki evleniriz. Öyle görüyorum. Evleniriz, ben adamı düzeltirim. Yanlış yapıyorsun. Adamı de- değiştiremezsin. İhanet etmişse hep edecek. Ve Sana yalnızlık yazılmış kuzum. Ne yazık ki sen evlenmeyeceksin. Hep böyle yalnız kalacaksın. Ama bu senin hayrınadır ya. Evlenirsen kötü şeyler olur. Evet. Ve sende cadılık görüyorum. Sana bu yazılmış bir şeydi. Tarot bakmağa başlayabilirsin. Hem bunda para olacak, hem de bu senin elə naznaçenyandır. Yani sana yazılmış bir şeydir ki, senin işin budur. Anladın? Kurban olduğum evlenme. Boynuz takılar hep sana. Giden de bırak gitsin gelmesin. Arkasınca koşma. Zaten giden kendisi gelecek ama sen de kabul etme. Benim eşimin akılsızlıkları. Kartıma bile kendi ismini yazmış. Allah'ım ya Rabbim ya. Ortada bir büyü var. Bu büyü erkektedir. Tövbe estağfurullah. Kartta gösteremiyorum ya. Benim de akılsız bir eşim var. Allah'ım ya Rabbim. Hırsından kavgada götürüp benim bütün taşlarımın, kartlarımın üstüne kendi adını yazıp. Allah'ım her bir türlü. Ay, o güzellikte kartım gitti. Gel indi sile onu. Senin adamda bu adamda büyü var. Ona göre dengesizdir. İhtimalen o büyü kalkarsa belki de düzelip normal insan olabilir. Ama yine diyorum senin yalnız olman lazım. Bu adamla evlilik var mı? Bu adam istiyor. Bu adam evli değil. Hayır. Evli olup boşanıp bitmiş ilişkisi. Bu adam seninle gelip konuşacak. Oturup sohbet edeceksiniz. Ama çıxıp gidecek. Ne diyeceksinse gidecek. Yani sen yalnızlığa mahkumsun. Bu adamla mutluluğun yoktur. Alın kabul edin.